Evime dünya sızıyor Ciritçi Abdullah. Bu boşluğu görüyor musun? Bu boşluktan evime dünya doluyor. Yakında burada bana yer kalmayacak. Her yer dünyayla dolacak.
Dünya mı? Işık değil mi bu muhterem? Hem kalbura da gerek yok. Bak, eşeğin mezarına güneş doluyor. Güneş ha bu delikten girmiş, ha kalburunla gelmiş. Farkı ne ki?
Bunu bana sen mi diyorsun Ciritçi Abdullah? Yapma bırak. Ben kendim kapatırım. Ben seni kalbi açık zannettiydim. Sen de kapatmışsın. Gönül odaların dünyayla dolmuş senin de. Baktığını göremiyor. Ben görüyorum zannettiydim. Bu kalbur eleği var. Güneşi toplarken dünyayı eliyor. Bu kalburun süzgeçlerinden dünya süzülüp gidiyor. Bana dünya lazım değil Ciritçi Abdullah. Bana saf ışık lazım. Ama bu ışık saf değil. İnsanların kirlettikleri var. Havada, her yerde. İnsanların hırslarıyla, kinleriyle, nefretleriyle, doymak bilmeyen iştahlarıyla kirlettikleri hava var, dünya var. Bu ışık, onlardan gelen ışık bile temiz değil. Oyalama beni. Çok işim var benim. Burayı kapatmam lazım. Evime dünya doluyor. Oyalama beni. Çok işim var benim.
İzin ver. Ben de kendimi onarayım. Hatamı telafi edeyim. Ben kapatırım bu deliği. Sen evini ışıksız bırakma. Al kalburunu güneşini taşı. Sen bakma bize. Kalbimiz körelmiş bizim muhterem. Sen bakma bize.
Kalp boşluk kabul etmez Ciritçi Abdullah. Kalp boşluk kabul etmez. Dünya sızıverir orada. Sızıverir.